Evet arkadaşlar, yeni dersime hoş geldiniz. Bu derste majör gam ve minör gam üzerinden armonik minör ve melodik minör nasıl kurulur onu göreceğiz. 3 farklı majör gam, 3 farklı da minör gam yazdım. Bunlar üzerinden armonik ve melodik minör nasıl kurulur ona bakacağız. Dersimize başlayalım. Şimdi arkadaşlar size 3 tane farklı majör gam, 3 tane de farklı minör gam yazdım. Bu gamlar üzerinden armonik ve melodik minör gamlar nasıl kurulur onu göstereceğim. İlk başta majör gamlar üzerinden başlayacağım. Bir majör gam alalım buradan. Do majör gamını. Ve do majör gamıyla bir armonik ve bir melodik minör nasıl kurulur ona bakalım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi do majör gamının sesleri do, re, mi, fa, sol, la, si. Okey. Armonik minör majör gam üzerinden düşünürsek armonik minörde 3. ve 6. derece bemol alır arkadaşlar. Yani do majörün 3. derecesi mi bemol ve 6. derecesi la bemol alır arkadaşlar. Yani do, re, mi bemol, fa, sol, la bemol, si notaları bir armonik minör gamdır arkadaşlar. Peki bu armonik minörü kurduk. Bir de do majörün melodik minörünü kuralım. Gene bu şablonda, formülde majör gam üzerinden gene düşündüğümüze göre melodik minörde de 3. derece bemol alır arkadaşlar. Yani 3. derece bemol koyduğumuzda bu da do melodik minör gamı olmuş oluyor arkadaşlar. Gayet basit aslında. Benim de amacım zaten en basit şekilde anlatıp kafanızda aslında formülleri yazdığınız zaman gerisi çok basit oluyor. Burada da hani gam üzerinde nasıl bu formüller işlenir? Hani bilmeyen arkadaşlara da bir örnek olsun istedim. Evet arkadaşlar, şimdi de re majör gamını armonik ve melodik minöre çevirelim. Re majör gamını alıyoruz. Armonik minör formülümüze bakacağız. Majör gam üzerinden düşünürsek armonik minörde 3. ve 6. dereceler bemol alıyor. Yani re majör gamının fa diyez fa oluyor, si bemol alıyor, si bemol oluyor. Arkadaşlar re, mi, fa, sol, la, si bemol, do diyez sesleri bir re armonik minör gam oluyor arkadaşlar. Şimdi de re majör gamını melodik minöre çevireceğiz. Re majör gamını da melodik minör yapmak için 3. derecesini bemol koyacağız. Yani fa diyez fa olacak arkadaşlar. Ne olmuş oldu? Re, mi, fa, sol, la, si, do diyez sesleri bir re melodik minör gam olmuş oldu arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi son gamımızı alalım. Majör gam olarak si majör gamını. Si majör gamını armonik minör gama çevireceğiz. Sonrasında da bir melodik minör gamı yapacağız. Şimdi neydi gene derecelerimiz? 3 ve 6. derece armonik minör. Yani re diyez bemol koyduğumuzda re oluyor. 6. derece sol diyez bemol koyduğumuzda sol oluyor arkadaşlar. Melodik minörde ise ne yapmışız? 3. dereceye bemol koymuşuz. 3. dereceye bemol koyduğumuzda re diyez re olur arkadaşlar. Böylelikle burada Si armonik minör ve Si melodik minör gamımızı da bulmuş olduk. Gayet basit. Şimdi aynı şekilde minör gamı, herhangi bir minör gamı armonik minör ve melodik minöre nasıl çeviririz ona bakacağız. Şimdi gene La'dan başlayalım. Ben burada 3 tane gam seçtim. Siz de evde kendiniz farklı gamları önünüze alıp bunlar üzerine gamların formüllerini uygulayıp armonik ve melodik minör formüllerini uygulayıp kendiniz de diğer gamların bu formülleriyle armonik ve melodik minörü bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi la minör gamını minör gam üzerinden düşüneceğiz olayı. Şimdi la minör gamını armonik minör gama çevireceğim. La armonik minör olması için armonik minörde 7. derece diyez alır. Yani 7. derecemiz ne? Sol. Sol'e diyez koyuyorum. La, si, do, re, mi, fa, sol diyez bir armonik minör oldu. La armonik minör. Şimdi bir de melodik minör yapalım arkadaşlar. Bu gene la minör olduğunu düşünüyoruz. La minörü la melodik minör yapacağım. Yani melodik minörde de minör gam üzerinden düşüneceğim. Doğal olarak minör gam olduğu için. Melodik minörde de 6. ve 7. ses diyez alınmış. Yani fa diyez ve sol diyez. 6. ve 7. dereceme diyez koyduğumda la, si, do, re, mi, fa diyez ve sol diyez bir la melodik minör gamı olmuş oluyor arkadaşlar. Devam edelim. Bir si minör gamını alalım. Armonik ve melodik minör yapalım. Evet. Ne yapıyoruz? Gene minör gam üzerinden düşünüyoruz olayı. Armonik minörde 7. dereceye diyez koyuyoruz. Yani Si'de 7. derecemiz nedir? La. Buraya diyez koyduk. Si, do diyez, re, mi, fa diyez, sol, la diyez bir Si armonik minör gamı oldu arkadaşlar. Melodik minörde de 6 ve 7'ye diyez koyuyoruz. Yani sol ve la'ya diyez koyduğumuzda Si melodik minör gam oluşturmuş olduk. Si, do diyez, re, mi, fa diyez, sol diyez, la diyez. Şimdi arkadaşlar son olarak sol diyez majör gamını bir armonik minör ve bir melodik minöre çevireceğiz. Şimdi sol diyez sol diyez minör gamı üzerinden Armonik minör yapmaya çalışırsak sol diyez minör gamında armonik minörde 7. ses diyez alır. Bakın 7. ses fa diyez. Burada fa çift diyez oluyor. Ben ne demiştim size? X işareti çift diyez anlamına geliyor. Yani şu X'i şuraya koyuyorum arkadaşlar. Şöyle yazılır genelde. Şöyle koyabilirsiniz. Genelde porte üzerinde çok aslında kullanılır ama biz burada da kullanalım. Fa X, yani bir örnek olsun en azından, böyle bir videomuz daha olsun. Çift diyez yerine X'i kullanalım. X ne demek? Çift diyez demek arkadaşlar. Fa çift diyez almış oldu. Melodik minörde ise 6. ve 7. derece diyez alıyor. Gene sol diyez doğal minöre 6. ve 7. dereceye diyez koyarsak fa gene burada çift diyez oluyor. Burada gene bir x koyalım. Böyle de bir örneğimiz olsun. Ne oldu? Sol diyez, la diyez, si, do diyez, re diyez, mi diyez, fa çift diyez. Bu bir sol diyez melodik minör gam oldu arkadaşlar. Aslında gayet basit. Buradaki bütün olay buradaki formülü ezberlemek. Bir majör gam üzerinden düşünürsek armonik minörde 3 ve 6. derece bemol alıyor. Melodik minörde de 3. derece bemol alıyor. Minör gam üzerinden düşünürsek armonik minörde 7. derece diyez alıyor. Melodik minörde de 6 ve 7. derece diyez alıyor arkadaşlar. Bu tamamen kendi başına kendine has bir gam oluyor. Armonik ve melodik minör. O yüzden genelde şöyle bir soru oluyor öğrencilerimin arasında. Burada söylemek istedim. Do majörün üzerine armonik minörü uyguladığımızda ilgili minörü de aynı olmaz mı? Hayır, olmaz. Do majör gamında uyguladığımız formüle bakın. Mi bemol ve la bemolken burada ilgili minöründe farkındaysanız sadece sol diyez var. Yani kendine has bir gam olduğu için bunun ilgili majör ve ilgili minörü diye bir şey yok arkadaşlar. Bu da dipnot olsun. Genelde böyle soru geliyor. Bu soruyu da burada hani cevaplamak istedim. Bugünkü dersimizde bu kadar. Kolay bir konu aslında. Kolay ve basit bir şekilde anlatmak istedim. Tabii ki bunu önemli olan enstrümanınızın üzerinde yapmak. Bizim de enstrümanımız gitar. Daha sonraki derslerde bu bütün işlediğimiz konuları görsel olarak gitar üzerinde uygulamalı şekilde her şeyi göstereceğim arkadaşlar. Sormak istediğiniz şeyler olursa yorumlarda belirtirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna, abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.